Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Erkuş. Bugün de Matlab Onramp programımızın 10. modülüyle devam ediyoruz. Yapay zeka dersimizin video ile başlıyoruz.
That you have on your computer. If you want to import a file to MATLAB, select the file and click Import Data, or just try double-clicking on it.
Ekranımızı büyütelim. İzleyelim, anlayalım. Tanıtım videosu zaten.
If you double-click on a .mat or mat file, the variables that it contains are imported into the workspace.
Dosya biçimlerinin içinde diyor mat uzantılı bu dosyanın bu şekilde gösteriyor.
If you double-click on an image, it's imported as a numeric array of pixel values.
Image JPEG olarak gösterilen görsel.
If you double-click on a text file in a spreadsheet, well, there are a lot more ways that data can be stored in MATLAB, so the import tool opens.
Text dosyası var diyor. Bunları tek tek açıp görebiliriz demek istiyor burada. Bir Excel tablosu var burada.
Then a preview of the data is shown.
Elements adında.
The data that will be imported is highlighted in blue.
Lityumlar, argonlar, potasyumların
Any missing data in the text file is highlighted in orange, and by default will be replaced with NaN, which stands for not a number.
bir tablo oluşturmuş burada. O tablonun içeriğini anlatıyor.
By default, the import tool will import this data as a table, but there are other options available. We'll use a table because the columns contain different data types, but the rows go together. With a table, you can import all the data into one variable in your workspace. The import tool automatically chooses an appropriate data type for each of the variables within the table.
Text kısmını sıralamasını göstermiş.
You can change these too.
Numaralandırmasını.
The default name for your output variable comes from the file name. It's common for the first row of your spreadsheet to contain headers for each column.
Kaydetme biçimini gösteriyor orada elements.csv uzantılı bir dosya olarak C'nin altında.
Well, the import tool sees that and will use these as the table variable names. When you click the Import Selection button, MATLAB imports the data and then creates the variable in your MATLAB workspace.
Tablo üzerinde de değişiklikler yapıp kaydedebiliyor. Onu da anlatmış. Videomuz buraya kadar. Şimdi sorulara geçelim. Dersimiz Importing Data as a Table. Daha deminki tablonun aynısı arkadaşlar. Workspace kısmı var mı? Var. Elements diye bir tablomuz mevcut. Bu tabloda lityumların, argonların hepsi olduğu bir tablo zaten. Daha deminki gördüğümüz Excel tablosu gibi bir tablo. Aynısı hatta. Burada load data file açmış. Elements dosyasını göster demiş. Task kısmında bizden istediğini ne? Buradan görebiliriz. Bizden istediği ne? Elements desearching. Bunun name'ini de diyor D olarak söyle bize ver diyor. Bunu bir might diyelim. Soru üzerinden anlatırsak daha kalıcı olur diye bu şekilde gidiyorum. Elements nokta detection alt alta şunları elementlerin detection kısmını verdi. Bu detection değil de buraya ne yazabilirdik? Mesela volume 1 yazsaydık volume 1'in kısımları gelecekti. Devam edelim. <clears throat> Task 2'deyiz arkadaşlar. Task 2'de bizden istediği ne? Element Dashing kısmı. Şunları altına karışmasın. Bunun neyini istiyor bizden? Resizing çarpı elements volume'ünü istemiş. Bunu da elements mass olarak kaydet demiş bize. Bunu da başa elements massing diye kaydettiriyor. Bir deneyelim yine. Test edelim. Soru üzerinden gideriz. Hatamızı aldık. Güzel. Hata almamız daha çabuk öğrenmemize yardımcı olur arkadaşlar. Bizim için bunlar önemli şeyler. Bizde ne demiş? Table'ı oluşturduğum veri tabanında demiş. Element mass diye bir tane oluşturduk aslında. Mass'ını şey yazmışız. Ondan olabilir mi? Olabilir. Aynen. Mass'ı sadece S olarak. Güzel detaylar bunlar. Bunlar yanlış yaparak daha detaylı bir şekilde öğrenebiliriz. Hata alarak. Şimdi task 3. Task 2, task 3 zaten 1'miş. Bizden Future Prophecies kısmını istiyor. Buradan bizden istediği ne arkadaşlar? Submit kısmını istiyor. Element volume mass. Elements'ten başlayalım arkadaşlar. Element seçtik. İki nokta çizgimizi koyduk. Short show. Bize short'unu sormuş. Yukarı sol tarafta mavi kısımda. Short row span. Rows yazarız. Kısaltılması. Element kısmının da zaten bu detay çok güzel. Direkt otomatik kendisi doldurma şeyleri. Mass kısmını istemiş bizden. Mass kısmında nasıl yazacağız? Tek tırnak işaretini yazmazsak kabul etmiyor. Mass kısmını yazdık. Bunu da bir çalıştıralım. Bu kısmı sadece mass kısmını direkt getirmesi lazım.
Nerede hatamız var? Table veri tabanında mass. Mass değil de bunu mass olarak yazmamız lazım. Short reverse elements doğru. Elements'imizin mass'ı doğru. Bir daha çalıştıralım. Şimdi getirdi. Şunların önemli harfleri, rakam, sayılar. Burada nasıl yazıldıysa burada da yazmamız lazım ki buradan o veriyi çekmesi lazım. Devam edelim arkadaşlar. Task, task. Tamam. Bizden ne istiyor? Top 3. Burası ne? Futures. Bu kısmı bizde buraya yazmamızı istemiş. Bir şey olmadı. Aynısını yaptık zaten. Top 3 olarak devam ediyoruz burada da. Elements 1, 2, 3'ü yaz demiş burada da. Bu şekilde bir çalıştıralım. Tamam. Top 3'teki elementleri 1, 3 olarak ilk başta potasyum birinci olarak onu seçmiş. Üçüncü eleman, yani üçüncü olarak onu seçmiş. Lityum 1'deki ve sondaki kalsiyumu seçmiş. Bunun da değerlerini buraya getirdi. 3'e 5'lik tabloda görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.